Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba'dan yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yeni kamera arkası görüntüleri geldi. Herkes heyecanla yeni sezonu beklerken ben de sizler için yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Uzak Şehir'le ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.